Sahada sizi en çok şaşırtan şey ne oldu?
Şehrimizin siyasi tarihinde bir <laughs> ilki başardık inşallah.
<laughs> İlki yaptık diyorsunuz. 5 yıl sonra Afyonkarahisar'ı nerede göreceğiz biz?
O imrendiğimiz komşularımızla aynı seviyede olacağız inşallah. Siyasi çalışmalarını sürdürüyor Eren de. Bu vesileyle onu da siyasete kazandırmış olduk. <laughs>
Tüm sınıf ülkücü yaptı.
Öyle mi?
En son mesela eşimi Susuz'daki mitingde unutup gelince
<laughs> Ben o kalabalığın içinde tek başıma kalmıştım.
biz o telaşı içerisinde hanımefendiyi orada bırakmış gelmişiz.
Bu siyaset böyle demek.
Allah'tan bırakamadılar.
<laughs> Sonra
Bir anda hemen fark ettim daha ve ben hızlıca yürüdüm otobüslere doğru, bir baktım. Sezer sağ olsun arabanın ön camından bana el sallıyordu. <laughs>
Evet, herkese merhaba. Bugün stüdyodan çıktık. Nereye geldik? Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Belediye Başkan adayı Sezer Küçükkurt'un evine misafir olacağız. Stüdyodan farklı bir program olsun dedik. Daha samimi bir program olsun dedik. Biz de ilk defa böyle bir programa imza atacağız. Şimdi kapıyı çalalım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun, hoş geldiniz.
Misafir kabul ediyorsanız.
Tabii tabii buyurun.
Tabii ki buyurun, hoş geldiniz.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, hoş geldiniz.
Geç kalın.
Hoş bulduk. Yeniden merhaba. Bugün stüdyodan çıktık. Az önce de ifade ettim. Neredeyiz? Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Belediye Başkan adayı Sezer Küçükkurt'un evindeyiz. Bu sefer biz Sezer Bey'e misafir olduk. Aile röportajı olacak aslında. Bu sadece Sezer Bey'i dinlemeyeceğiz. Aynı zamanda eşi Esra Hanım'ı da dinleyeceğiz. Hemen başlayalım. Sezer abi tekrar merhaba.
Hoş geldiniz tekrar. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık.
Hep biz sizi stüdyoda ağırlıyorduk ama bu sefer biraz daha samimi, daha doğal bir ortam oldu. Ben başlayayım isterseniz.
Tabii ki.
Bugün eşinize de sorularım olacak, size de sorularım olacak. Siyasete adapte olmak zor mu oldu, kolay mı oldu? Buradan başlayalım isterseniz.
Kolay oldu diyebiliriz. Neden derseniz biz Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatlarında çok güzel bir kabul gördük. Ben sizin vesilenizle teşkilattaki tüm arkadaşlarımıza, Sayın Milletvekilimiz Mehmet Bey'den başlayarak il başkanımıza, ilçe başkanımıza ve diğer tüm teşkilat mensuplarımıza teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten ilk andan itibaren bizi tamamen bağırlarına bastılar. Öyle dersek doğru kelimeyi kullanmış oluruz. Zaten birçoğuyla normal hayatımızda da mesleğimiz gereğince irtibatımız olan, günlük yaşantıda beraber olduğumuz insanlardı. Ama bu bağlantı dost bağlantısıydı. Siyasi bir bağlantı değildi. Bizim adaylığımızın açıklanmasından itibaren bu bağlantı siyasi bir bağlantıya dönüştü ve Allah razı olsun hepsi de çok hüsnü kabulle bizi karşıladılar. İlk andan itibaren siyasete adapte olmamız açısından, şehirdeki partiyle ilgili çalışmalarda yardımcı olabilmek açısından ellerinden gelen tüm çabayı gösterdiler. Bu nedenle zorluk yaşamadık. Mesleğimiz gereğince de siyasete yani kenarından da olsa ilgiliydik, bakıyorduk. Bu sefer tam içine girmiş olduk. Şimdilik iyi gidiyor inşallah.
Peki. Bu arada Eren'i tanıştırmadık.
Evet. <laughs>
Saçlarıyla yanımızda <laughs> güzellik katıyor röportaja. Onu da belirtelim.
Teşekkür ederiz.
Peki Afyon senin için ne ifade ediyor abi?
Vatanımız, geçmişimiz, geleceğimiz, evlatlarımızın geleceği, ceddimizin tarihi, ekmeğini yediğimiz, suyunu içtiğimiz, iliklerimize kadar Afyon'un nimetleriyle doluyuz. O nedenle Afyon bizim için her şey demek.
Kısa öz ve net oldu. Peki günün birinde hayallerde, düşüncelerde, planlarda siyasete girmek, belediye başkanı adayı olmak ya da milletvekili noktasında bir hayal var mıydı? Yoksa tamamen bu tesadüf, tevafuk noktasında mı gelişti?
Kesinlikle öyle bir niyetimiz yoktu Nail kardeşim. Sen de biliyorsun biz eskiden beri tanışan insanlarız.
Hı hı.
Siyasetle ilgili bir planımız, bir kariyer planımız hiç olmamıştı. Ama bu Allah'ın bir takdiri. Ben bunu kader çizgisi olarak görüyorum. Sağ olsunlar parti teşkilatımız daha öncesinde milletvekilliği seçimlerinde isim araştırmaları yapılırken bizi de yaşam çizgimizi bildikleri için, hayat görüşümüzü bildikleri için olabilecek muhtemel isimler arasında görmüşler, saymışlar. O zaman için biz bunu şeref vesilesi olarak kabul ettik ama böyle bir niyetimiz olmadığını dile getirmiştik. Sonrasında belediye başkanlığı seçimleri gündeme geldiğinde o gün yapılan isim çalışmaları tekrar partinin gündemine gelmiş ve yine büyük bir bizim için onur vesilesi ismimiz ön plana çıkmış. Sayın Milletvekilimiz ve Sayın İl Başkanımız bize bu görevi tevdi ettiklerinde, yani teklif olarak değil de tevdi ettiklerinde, kardeşim biz seni Afyonkarahisar Belediye Başkanı adayımız olarak görmek istiyoruz. Biz genel merkezimizde de bu konuyu istişare ettik. Bu şekilde bu görev size ait dediklerinde biz de bunu bir görev olarak gururla, onurla kabul ettik. O nedenle öncesinde bir hazırlığımız, planımız, siyasete dair bir planımız yoktu. Şehrimizin sorunlarıyla ilgili, problemleriyle ilgili, bunların çözüm noktalarıyla ilgili elbette ki hazırlığımız, düşüncelerimiz, fikrimiz vardı. Bunu her ortamda herkesle istişare ediyorduk. Sizlerle de belki istişare ettik.
Hı hı.
Partimizin yetkilileriyle de istişare ettik. Bu yönde hazırlığımız vardı ama bunu siyasete girip de çözüme ulaştırmak noktasında bir hazırlığımız yoktu.
Hı hı.
Kaderin bir cilvesi diyelim.
Peki.
<laughs>
Peki seçilirsen abi gazeteciliğe artık aktif gazeteciliğe diyelim ara vereceksin. Yani istemeden de olsa.
Tabii, mecburen.
Özlemeyecek misin hiç?
Mutlaka özleyeceğiz. Ben gözümü açtığımdan itibaren çocuk yaşlarımda, eren yaşlarımdaydım ben. O zaman gazeteler kurşun harflerle dizilirdi. Hurufat dediğimiz matbaa teknolojisiyle yapılırdı.
Hı hı.
Oranın çıraklığıyla başladım. Yerleri süpürerek, gazete dağıtarak başladım. Yani gözümü gazetecilik mesleğinin içerisinde açtım. İlk andan itibaren Afyonkarahisar'ın o günkü iki gazetesi Türkeli ve Kocatepe'yi her gün okuyarak, onların hazırlık safhasını ne emeklerle ortaya konduğunu görerek, ailemin ne fedakarlıklar göstererek bu işi sürdürmeye çalıştıklarını bilerek yaşadık, büyüdük. O nedenle şimdi bugün dahi siyasi çalışmalarımıza başlayalı işte 2 ayı geçtik. 60, 63, 64 gün olduk. Bu süre zarfında dahi sudan çıkmış balık gibiyiz diyebiliriz. Mesleğimizden uzak kalmamız hasebiyle.
Evet.
Çünkü biz o matbaa kokusuna alışığız. Arkadaşlarımızla günlük istişareleri yapmaya alışığız. Gazetenin gece sabaha kadar basılması, haber trafiği, sizlerle tatlı bir rekabet içerisinde önce siz haberi yaptınız, biz haberi yaptık telaşesi içerisinde olmaya alışığız. Bunlardan uzak kaldık. Bu gidişle biraz daha uzak kalacağız gibi mutlaka ve mutlaka özleyeceğiz.
60 günde kaç defa gazeteye gidebildin abi?
Yani toplasak 5-6 Yani 7-8 olsun diyelim. Fazla değildir.
Peki kazanırsak abi 5 yıl sonra Afyonkarahisar'ı nerede göreceğiz biz?
Afyonkarahisar Allah nasip edecek 1 Nisan'dan itibaren bizim ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin yönetiminde önemli bir gelişme ivmesi sağlayacak. Geçmişte Afyonkarahisar'la aşağı yukarı aynı seviyelerde olan illerimizle yeniden aynı seviyelerde olacağız. Biz bunu hedefliyoruz ve bundan eminiz. Bu yöndeki çalışmalarımızı büyük bir enerjiyle, şevkle Allah izin verirse yerine getireceğiz. O imrendiğimiz komşularımızla aynı seviyede olacağız inşallah.
Şu mantıklı değişim biraz konuşalım diyorum abi. Sizin aslında bence bu seçimin en öne çıkan sloganı oldu. Yani bir nevi slogan oldu aslında mantıklı değişim.
Evet, tabii.
Aslında çok basit ama çok derin bir söz. Mantıklı değişim nasıl olacak? Olmazsa Afyon ne kaybeder?
Biz seçim çalışmalarımıza başladığımızda hemşerilerimizden aldığımız en büyük talep, istek değişimdi. Bu değişimin nasıl olması gerektiğiyle ilgili bizim seçim çalışmalarımızı yürüttüğümüz bir proje ekibimiz var. Beyin kadrosu dediğimiz o. Sahadaki arkadaşlarımız, teşkilat mensuplarımız olduğu gibi bir de bu işleri yönlendirmeye çalışan, fikir bazında katkı sunan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, teşkilat büyüklerimiz var. Onların fikirlerini ortaya koyduklarında sahadaki gerçeklerle birleştirdiğimizde işin özünü tamamen izah eden mottonun mantıklı değişim olduğuna kanaat getirdik. İlk andan itibaren hepimizin içine sindi ve görüyoruz ki hemşerilerimiz de bunu benimsediler, kabullendiler.
Bence çok başarılı.
Evet, o konuda ben yine biraz önce teşkilatımıza teşekkür ettiğimiz gibi bizim proje ekibimizdeki arkadaşlarımıza bu vesileyle teşekkür etmek istiyorum.
Yani iki kelime.
Gerçekten bu bir ekip çalışması. Bir kişinin ya da sadece benim düşüncemle, söylediklerimle hayata geçen bir çalışma değil. Proje ekibinin özverisiyle ve zihni verileriyle ortaya konulmuş bir slogan. Neyi anlatmaya çalışıyoruz? Demin dediğimiz gibi hemşerilerimizin hepsi Afyonkarahisar'da yerel yönetimler bazında bir değişim olması gerektiği kanaatindeler. Takdir edersiniz ki 20 yılı aşkın bir süredir Afyonkarahisar'da AK Parti yönetimleri söz sahibi ve bu nedenle biraz yorulmuşluk, yıpranmışlık, vatandaşta da değişim talebi oluşmuş.
Hı hı.
Şöyle ki 20 yıldır AK Parti yönetimi söz sahibi ama hep isimler değişmiş. Aslında bu değişim talebini AK Parti'de okuyor ve isimleri değiştirerek vatandaşın bu değişim talebine karşılık vermeye çalışıyor. Ama bu sefer bu değişimin sadece AK Parti içerisinde değil, yönetim bazında siyasi görüş olarak yapılması fikri hakim şehirde.
Bir anlayış olarak.
Evet, anlayış olarak. Bu nedenle biz de bu değişimin yapılması gerektiğinde hemfikiriz. Zaten yola çıkma gayemiz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Cumhur İttifakı çatısında olmamıza rağmen Afyonkarahisar'da AK Parti'den ayrı olarak yola çıkmamızın temelinde de bu yatıyor. Değişim gerekli. Ama bu değişim Afyonkarahisar'ın menfaatlerine yönelik olmalı. Eğer mantıklı bir değişim yapamazsak Afyonkarahisar'ın kaybolan zamanına yeni zamanlar eklemiş olacağız. Mantıklı değişimden kastımız Ankara ile, hükümet kanadı ile, bakanlıklarla, Cumhurbaşkanımızla, diğer devletin tüm kademeleriyle irtibatta olabilecek, Afyonkarahisar'ın menfaatlerine yönelik çalışmalarını Ankara'da da rahatlıkla sürdürebilecek bir siyasi irade gerektiği şeklinde.
Hı hı.
Mantıklı değişimden kastımız bu. Eğer biz bizim arzuladığımızın haricinde bir değişim yaparsak ne yazık ki bu Afyonkarahisar'ın menfaatine olmayacak. İlimize, şehrimize hizmet eden herkese teşekkür ediyoruz. Bir çivi dahi çakmış olsalar eski belediye başkanlarımızı hayırla anıyoruz. Siyasilerimizi hayırla anıyoruz. Ama iktidarla yerel yönetimin arasındaki uyumu sağlayabilirsek çok daha verimli günler geçiriyoruz. Kastımız bu.
Peki abi Yani her yeri geziyorsunuz, karış karış dolaşıyorsunuz. Sanayiye bildiğim kadarıyla günlerce gidip geldiniz, tek tek kapı kapı dolaştınız. Sahada sizi en çok şaşırtan şey ne oldu?
Bugüne kadar Afyonkarahisar'da seçim tarihinde 2. Küçük Sanayi Sitesi ve 1. Küçük Sanayi Sitesi'nde dükkan atlamadan gezen tek ekip biz olmuşuz. Daha öncekilerde de arkadaşlarımız, diğer partiler gezmişler ama tamamını tamamlamak mümkün olmamış. Biz bu sefer azmettik.
Kaç gün gittiniz geldiniz?
<laughs> 10 günü aştı.
10 günde bitti.
10-12 gün. Yani birinci sanayiyi de katarsak 15 gün. 15 gün boyunca.
Aslında bu 60-65 günün dörtte biri diyebiliriz ortalama.
Şimdi şöyle araya değişik programlar girdiği için yani bir gün sabahtan akşama kadar olarak düşünmeyelim. Öyle günlerimiz de oldu.
Hı hı.
Belki hani 10 gün full sanayiler deyip sabahtan akşama kadar çalışma yapılsa 10 günde tamamlanabilir belki.
Evet.
Ama araya değişik programlar girdiği zaman bu süre biraz uzadı. O noktada şehrimizin siyasi tarihinde bir <laughs> iyi ki başardık inşallah.
<laughs> İlki yaptık diyorsunuz. Hı hı. Nasıl sizi şaşırtan şeyi sormuştum.
Şaşırtan şeyler. Ben yola çıkarken hemşerilerimizden hem şahsımız adına hem partimiz adına bir teveccüh göreceğimizi tahmin ediyordum. Ama göreceğimiz teveccühün bu kadar yüksek derecede olacağını tahmin etmiyordum. Özellikle sanayi çarşısı, esnaf kesimi, minibüsçü esnafımız, atıyorum Ambaryolu Caddesi'ndeki esnafımız, yani esnaf kesimimizden gördüğümüz ilgi bizleri son derece memnun etti. Ve bu ilgiyi gördükçe de çalışma azmimiz arttı. Şimdi arkadaşlarımız hem yakınlarımız hem parti içinden parti dışından siyasetle ilgilenen insanlar ya çok yoruluyorsunuz bu kadar niye bu kadar kendinizi parçalıyorsunuz? Aslında tempoyu düşürebilirsiniz şeklinde öneriler geliyor. Ama inanın ki bu biraz böyle istem dışı gelişti. Hemşerilerimizden gördüğümüz talebi, isteği, teveccühü gördükçe biz bir kişiye daha fazla ulaşabilme çabası içerisine giriyoruz. Bir de şu teşkilatımızın içerisinde öyle samimi insanlar, öyle özverili insanlar var ki onların bu samimiyetini gördükçe, canhıraş çalıştıklarını gördükçe kendimizde vebal hissediyoruz. İnsanlar böylesine umut doluyken, böylesine çalışırlarken biz ya bugün de çok yorulduk, akşam erken gidelim de dinlenelim demeyi inan ki kendimize yakıştıramıyoruz. En ilginç konular dediğiniz zaman daha bugün bir hanım kardeşimiz bizi dükkanında görünce öyle bir tepki sergiledi ki inanın biz de duygulandık. Bu caddeye siyasiler pek uğramazlar. Ben sizi seviyorum, sayıyorum, sosyal medya hesaplarınızdan takip ediyorum, arkadaşlarımdan haberinizi alıyorum ama herhalde buraya gelmezler diyordum. Keşke gelseler de bir hoş sohbet edebilsek diyordum. Yarın da senelik iznime çıkacağım. Bugün de sabahleyin düşünmüştüm. Herhalde gelmeyecekler, biz görüşemeyeceğiz demiştim. Siz de ben bunları düşünürken kapıdan içeriye girdiniz, hatta eşim de şahit bu konuya. Kardeşimiz öyle heyecanlandı ki, öyle, böyle samimiyetten titriyor ki dedik ya sakin ol sen, biz geldik işte buradayız, bundan sonra uzak değiliz, bundan sonra da geleceğiz filan. İnsanların bu tür samimiyetlerini gördüğümüz zaman inanın ki siyasetin aslında insanların korktuğu kadar kötü bir şey olmadığını, aslında hizmete, hayra vesile olabilecek bir çalışma alanı olduğunu görüyoruz. Yeter ki siz niyetinizi bozmayın. Yeter ki doğruluktan ayrılmamaya azmedin. Siyaset aslında bir hizmet vesilesi. Bu nedenle çok güzel anılar da biriktirdik. Birçok espri konumuz var. Hem teşkilatımızla hem ailemizle aramızda.
Var mı şöyle bir tane anlatabileceğiniz?
<laughs> En son mesela eşimi Susuz'daki mitingde unutup gelince bizim <laughs> aile düzenimiz de biraz sarsıldı aslında. <laughs>
<laughs> Nasıl oldu? Sizden mi dinleyelim?
Esra'dan dinleyelim isterseniz.
Bu da güzel Bir miting ortamı vardı. Sağ olsun hepimiz oradaydık. Ben KAÇEP Başkanımız Nesrin Hanım'la katılmıştım oraya. Onlarla birlikte gelmiştim. Daha sonra işte mitingin bitmemişti aslında ama bizim başka programa geçmemiz gerekiyordu. O sırada ben bir küçük telefon görüşmesi yapıyordum. Arkam dönüktü. Bitti ve döndüğümde hiç kimse yoktu etrafımda. <laughs> Ben o kalabalığın içinde tek başıma kalmıştım.
Biz de merkez teşkilat olarak, bizim çalışma arkadaşlarımız olarak otobüse binip Afyon'a döneceğiz, programa yetişeceğiz. Biz o telaşı içerisinde hanımefendiyi orada bırakmış gelmişiz.
Siyaset böyle demek.
Allah'tan bırakamadılar.
<laughs> Sonra
Bir anda hemen fark ettim daha ve ben hızlıca yürüdüm otobüslere doğru, bir baktım. Sezer sağ olsun arabanın ön camından bana el sallıyordu. <laughs>
Peki size tam gelecektim, konu açılmış oldu. Siz nasıl karşıladınız? Yani ilk adaylık süreci size geldi, nasıl açtı, sizin ilk sözünüz ne oldu? Acaba dediğiniz oldu mu? Ne söylersiniz?
Evet. Zaten ilk haber geldiğinde biz birlikteydik. Tabii ki bir şaşkınlık oldu, böyle bir hayırdır ne yapacağız falan gibi. Daha sonra kendi aramızda istişare ettikten sonra ben her konuda Sezer'in, yani o da benim, bundan çok eminim. Biz birbirimizin yanındayız her konuda. İçimden dedim böyle bir şey yapmak geçiyorsa, biliyorum memleketine sevdalı bir insan. Hani evet şimdiye kadar biz kalemimizle yapıyorduk memleketimize hizmeti. Bundan sonra dedim dokunmak istediğin yerlere, ulaşmak istediğin yerlere ulaşmak, yani gitmek istiyorsan dedim. Ben senin arkandayım, yanındayım, her konuda desteğim.
sağ olsun tabii.
Hiç dedim hani hiçbir şeyden korkmana, çekinmene, ne bileyim endişe etmene hiç gerek yok. Çıkıyoruz o zaman biz bu yola dedik ve öyle birlikteydik yani.
En büyük destekçim kendisi oldu. Allah razı olsun. Bu vesileyle teşekkür etmek istiyorum. Bu söylediği bir cümle beni aslında motive eden şeylerden bir tanesiydi. Biraz önce bahsettiğimiz gibi bu da bir Allah rızası için bir vesile, hizmet için bir vesile. Nasibimiz de varmış demek ki. Mevlam hayır eylesin dedik. Öylelikle başlamış olduk. Aslında en büyük destekçim eşim oldu bu konuda tabii.
Ya aynen hala aynı şeyi düşünüyorum. Eğer bu bizim için hani bizim aklımızda olmayan, planlamadığımız ya da bunun üstüne uzun yıllar çalıştığımız bir şey değildi. Bu bize tebliğ edildi, hiç yoktan geldi. Bunu en iyi yapabileceğine inandığım insanlardan birisi Sezer bu konuda.
Sağ ol.
Çok güzel projelerin olabileceğini, efendim yani yapabileceği her şeyi ciddi anlamda sonuna kadar götürebileceğine inandığım için de arkasındayım, yanındayım her konuda Allah'ın izniyle güzel de olacak <laughs> diye düşünüyoruz.
İnşallah.
Bakalım hayırlısı.
Peki Sezer abi nasıl bir eş, nasıl bir baba evde böyle?
Eyvah eyvah.
<laughs> Biraz da onu sizden dinlesek.
Varlığını, desteğini her zaman yanında hissettiğim, Allah'a şükür hani mutlu bir evliliğimizin olduğu saygı sevgi çerçevesinde 22 yıl oldu.
Kaç yıl oldu bu arada?
22 yıl oldu.
Maşallah.
<laughs> Giden güzel bir evliliğimiz var Allah'ın izniyle.
Bugün Eren Bey burada olsa da iki evladımız daha var.
Hı hı.
Evet.
Kızımız İrem Yeditepe Üniversitesi Mütercim Tercümanlık bölümünde burslu olarak okuyor. Şimdi Erasmus'u kazandı Hollanda'da. 6 aylığına Hollanda'da kalacak.
Oo, çok güzel.
Oğlumuz, büyük oğlumuz Emir yurt dışında olduğu için gelemiyor.
Oy kullanmaya gelemiyor mu? Bir oy eksik yani.
<laughs> Emir gelecek inşallah. Emir de Marmara Hukuk Fakültesi 2. sınıfta öğrenci. Önümüzdeki hafta bekliyoruz onu. O oy kullanmak için gelecek. Eren de son kesen.
Burada.
<laughs> O da Hoca Ahmet Yesevi İlkokulu'nda eğitimini sürdürüyor.
Saçlar çok güzel ama.
<laughs> Öğretmenden torpilli.
Saçlarımız bizim
Öyle mi?
Kestiremiyoruz biz. Öğretmeni müdahale ediyor.
Bence kesmesin ya.
<laughs>
Yazık olur yani. <laughs> Biraz pazar yerinde karşılaştığımızda söylemişsiniz. Sezer abi nasıl bir başkan olur sizce?
pazar yerinde, evet, o <laughs>
Yani olmalı demişsiniz. Biraz orayı açalım diyorum ben.
Afyon daha iyisini mi bulacak demiştim ben o gün.
Evet, evet.
<laughs> Evet, hatırlıyorum. Yani ahlaklı, düzgün, çalışkan, özverili bir insan. Hani bu sadece başkan olduğu için ya da olacağı için değil, kendi iş profilinde de aynı şekilde. Hassasiyetleri olan, birçok yere hani hassasiyetlerine önem veren bir insan. Eminim ki Allah nasip eder de olursa güzel bir başkanlık yapabileceğine inanıyorum ben. Söz verdiği şeylerin arkasında duran bir insan.
Hı hı.
Bence en önemli olan şey bu. Çünkü birçok şey için söz veriliyor. Sonra 3 gün 5 gün sonra her şey unutuluyor. Ben eminim ki Sezer verdiği sözlerin hiçbirini unutmayıp hepsinin arkasında durabilecek bir yapıda insan.
İnşallah.
Ve bunları da başarabilecek bir insan.
Biz Sezer abi böyle daha çok sakin olarak görüyoruz. Sinirlendiği zaman nasıl oluyor? Sinirleniyor mu? Belediyede sinirlenirse ne olacak bu sefer? Biraz sizden bunu dinlesek.
Sezer normalde evet sakin bir insan. Yani öfkesini kontrol edebilen bir insan. Belediyede bunun çok sorun olacağını sanmıyorum <laughs> eğer o konuda endişeleriniz varsa. İnsanları dinlemeyi seven.
Ben değil de şimdi personel merak ediyor olabilir yani. <laughs>
<laughs> Yok, dinlemeyi seven bir insan, sabırlı bir insan. Dinleyip karşısındakine mantıklı açıklamaları, ikna etmesi gerekiyorsa ikna etmesi gerektiği noktaları açıklayabilecek sabra sahip bir insan. Tabii ki her insanın, yani kırılma, onu söyleyecektim zaten.
Sabrını ne zorlar?
Mutlaka her insanın bir kırılma noktası vardır. Onlar evet olabiliyor ama çok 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 hani böyle sık olan bir şey değildir. Haksızlık onu en çok eminim sinirlendirir. Yalan sinirlendirebilir. Yoksa hani normal olarak ufak tefek öyle dalaştır, laf söz dalaşıdır vesairedir. Onları çok takan bir insan değildir. <laughs> Anlatmak isterse kendisi sakince anlatabilir. Hani onun için emek harcıyor. Birisine bir şey anlatacaksa ona sabırla emek harcayıp onu anlatabilen bir insan. Mesela o bende çok fazla yok desem yeri <laughs> bana bile o konuda hassastır sağ olsun. Yani belediyede sorun olmayacak yani bu konuda Nail Bey emin olabilirsiniz.
<laughs> Anladım. Peki.
<laughs>
Ya ben personel için sormak istedim sadece.
Personel de rahat, gönül rahatlığıyla istediği her şeyi sorabilir. Bir abi yaklaşımıyla hepsine destek olacağından ben eminim.
Aslında doğru söyledi. Yalan ve haksızlık olmazsa problem olmaz.
Evet,
Her şey çözülür değil mi?
Çözülür.
kesinlikle.
Evet.
Benim aslında sorularım bitti. Sezer abi şöyle senin son sözlerini de bitirelim. Belki Eren de son sözü Eren yapmak isteyebilir. <laughs> Ona da bırakabilir sözü.
Konuşmak ister misin Eren?
Yok.
<laughs>
Konuşacağım bir şey yok.
Niye Afyon'a bir söylemek istediğin bir şey yok mu? Babana oy vermeleri noktasında.
Eren kendi çalışmasını yapıyor abisi.
Öyle mi?
<laughs> Arkadaşların nezdinde siyasi çalışmalarını sürdürüyor Eren de. Bu vesileyle onu da siyasete kazandırmış olduk.
<laughs> Şimdiden.
Tüm sınıf ülkücü yaptı.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Harika. O zaman tamam. Yani o zaman geleceğe de oynuyor şu anda.
<laughs> İnan Nail'cim şey yok öyle. Geleceğe dair uzun vadeli planlarımız yok. Siyasetle ilgili de, hayatla ilgili de hani çok büyük hırslar, büyük hedefler peşinde olan insanlar değiliz. Biz kaderine razı insanlarız. Ama kaderi yaşarken de iki cihan saadetine vesile olacak şeylere, sebeplere sarılmak gerekir. Bu inançta olan insanlarız.
Hı hı.
Bu bize sunulan fırsatı da yine hizmete vesile olarak görüyoruz. Eğer Allah rızasına vesile kılabilirsek biz o zaman kendimizi başarılı ve mutlu sayarız. Ondan dolayı hani dedin ya geleceğe hazırlık falan falan. Yani bazen şimdi arkadaşlarımız diyorlar sağ olasın bu vesileyle teşekkür ediyorum. Sen de köşe yazında yazmışsın. Siyasette düşünülebilir ilerisi açık şeklinde ifadelerin olmuş. Bunu özellikle belirtmek isterim. Bizim şu andaki görevimiz Afyonkarahisar Belediyesi'ni Milliyetçi Hareket Partisi olarak kazanıp şehrimize güzel hizmetleri sunabilmek, verdiğimiz sözleri yerine getirebilmek. Onun haricinde çok uzun vadeli planlarımız yok. Kendi mesleğimiz gereğince işimizle, gücümüzle tekrar aynı şekilde basın yoluyla şehrimize hizmeti sürdürebiliriz. Yarın için şöyle olmalı, böyle olmalı, öyle bir dünya görüşüne sahip insanlar değiliz. O nedenle çok uzun vadeli düşünmeye gerek yok. Yarın ne olacağımız belli değil.
Afyon neden size oy vermeli? İsterseniz bu sözle bitirelim.
Mantıklı değişim için bize oy vermeli.
Peki.
<laughs>
<laughs> Evet. Bu akşam Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Belediye Başkan adayı Sezer Küçükkurt'un misafiriydik. Hem Esra Hanım'ı dinledik. Eren de okulu, daha doğrusu sınıf arkadaşlarını ülkücü yaptığını söyledi. Bilmiyorum ses gitti mi <laughs> yayına, ben tekrar etmiş olayım. Biz sohbette keyif aldık. Umarım sizler de almışsınızdır. Umarız.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Çaylarımız da geldi. Biz de keyif aldık. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Bizden bu akşamlık bu kadar. Hoşça kalın.
Hadi buyurun, afiyet olsun.
Peki.
<laughs>
<laughs>